Sokaklar çetelerin, kapkaç korkulu bela. Geleceğimiz, gençlerimiz tasasız eğleniyor. Maneviyat çökertiliyor, ahlak yozlaşıyor. Dinler bahçesi, dinler parkı, kiliseler açılıyor. Misyonerler baş tacı. Avrupa Birliği istedikçe istiyor. Amerika yap dedikçe yapılıyor.
İktidarı
İlklerin iktidarı olacak dediler. Doğru çıktı. İlk kez Cumhuriyet tarihinin borçlanma rekoru kırıldı. İlk kez dış ticaret açığı zirveye çıktı. İlk kez cari açıkta rekor kırıldı. İlk kez işçiye sıfır zam önerildi. İlk kez üyelerinin tamamı üniversite mezunu olan Diplomalı İşsizler Derneği kuruldu. Hala inanacak mıyız? Devleti ekonomiden çekeceğiz dediler. Doğru çıktı. BOĞAŞ, Tüpraş, Erdemir, Türk Telekom. Bugün milyarlarca dolar harcanarak kurulması mümkün olmayan milli ve stratejik tesisler yok pahasına satıldı. Özelleştirmeden elde edilen bütün gelir, Türkiye'nin üç aylık faiz ödemesini karşılamaya yetmedi. Halen Türkiye'nin milli varlıkları olan yirmi iki kamu iktisadi teşekkülünün satış pazarlıkları sürüyor. Hala kanacak mıyız? Yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekeceğiz dediler. Doğru çıktı.
İster Yahudi sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. İster Batı sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. Öperim, başımın üstüne koyarım.
Ülkedeki kaynağı belirsiz sıcak para miktarı rekor seviyeye çıktı. Yabancı sermaye tarihin en ucuz ve en şaibeli alımlarını yaptı. Telekom'u Oger, Galata Port'u Oper aldı. Bütün büyük bankalarımız yabancıların eline geçti. En büyük bankalarımızdan biri Yunan Milli Kilisesi'nin ortak olduğu Yunan Milli Bankası'na satıldı. Hala bakacak mıyız? Biz değiştik dediler, doğru çıktı. I M F karşıtıydılar, en hızlı I M F'ci oldular. Cumhuriyet tarihinin en ağır standby anlaşmasını imzaladılar. A B karşıtıydılar, Cumhuriyet tarihinin en A B'ci hükümeti oldular. Şehit kanıyla alınan Kıbrıs'ı müzakere tarihi karşılığı vermekten çekinmediler. Amerikan karşıtıydılar, Amerikan ortağı oldular. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını üstlendiler. Amerikan gazetelerinde A B D askerlerinin sağlığı için dua ettiler. İsrail karşıtıydılar, İsrail dostu oldular.
İsrailli yetkililer için kırmızı halılar sererlerken Hamas yetkilileriyle görüşmediler. Hala güvenecek miyiz? Türkiye reformlar ülkesi olacak dediler. Doğru çıktı. Avrupa Birliği'nin istediği reformlar hemen uygulamaya konuldu. Misyonerlerin çalışmalarını kolaylaştıran yapısal reformlara gidildi. Her evin altına kilise açılmasına imkan tanıyan yasal düzenlemeler geçirildi. Avrupa Birliği reformu çerçevesinde nüfus cüzdanlarından din hanesi çıkarıldı. Ama milletin istediği reformlar unutuldu. Millet iradesi YÖK'e teslim edildi. Meslek lisesi öğrencilerine yönelik katsayı haksızlığı giderilmedi. Hala umutlanacak mıyız?